Demek o Türk'ün casusluk yapmaları için tuttukları Moriskolar bunlar.
Evet Haşmetmeaf. Birkaç gün önce Venedik'ten getirildiler.
Siz Müslümanlar bir vakitler İspanya'nın kanını hemen asalaklardınız. Dedelerim sizi o kutsal topraklardan sürdü. Ama hala akıllanmamış olacaksınız ki Süleyman'ın köpekliğini yapmaktan geri durmadınız. Asılıp gebermeden önce bana yalvarır, pederin huzurunda kutsal kitaba el basıp Hristiyanlığınızı beyan ederseniz belki sizi affedebilirim.
Sultanül Azam, Melikül Muazzam, ümmetlerin metbu, Arap, Acem, Rum reislerinin efendisi,
Emniyetin ve selametin yayıcısı,
adalet ve ihsanın koruyucusu,
Murat Hanoğlu, Mehmet Hanoğlu,
Bayezid Hanoğlu, Selim Hanoğlu, Es Sultan İbni Sultan Süleyman.
Asın bunları! Bunları getiren şövalyeler hemen Venedik'e geri dönsünler. Süleyman'ın başka adamları da olabilir.
Emredersiniz efendim.
Zavallı Müslümanlara Şarlken domuz acımamıştır. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun inşallah.
İstanbul'a bir an evvel ulaşıp vaziyeti sultanımıza anlatacağım. Eğer sarayda bir hain varsa itimat teşkilatını çok müşkül duruma sokar.
Bir ihtimal Şarlken senin burada olduğunu Venedik'teki casusları vasıtasıyla öğrenmiş olabilir.
İnşallah öyledir. Bu Herifçioğlu'nun her halükarda ne tertip peşinde olduğunu öğrenmemiz icap eder.
Doğru.
Kardeşler, artık ayrılık vakti geldi.
Yolun açık olsun Osman Bey.
Hakkını helal et.
Asıl siz helal edin.
Helal olsun. Hayrettin'im, bu Şarlken'in sarayına adam sokmak icap eder derken Allah haksız değilmişsin.
Bunu yapabilecek tek kişi var. Mie de Luna. Tüccar şebekesinden itimadın faydalanmasına müsaade etti. Ama Şarlken'in sarayına karışmak ister mi? Orası muamma.
Hadi gidelim konuşalım.
Ben tek giderim.
Bir vakit beraber dolaşmayalım. Hem dikkat çekmeyelim hem de birimizin başına bir şey gelirse diğeri...
Allah Allah. Ağzından yel alsın be.